Arkadaşlar, İslam oyunlarına gidiyorsunuz. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol hocam.
Şöyle.
Hüseyin'ciğim şuraya atsana şunu. Sağ ol, sağ ol.
Fazlı.
He?
Selametle gidin. Selametle gelin.
He? Cim.
He?
Şey katıyor.
Nasip inşallah. Komutanım güle güle. Kaptan sana da. Mutlu.
Hocam görüşürüz.
Evet.
Bak hocam bu şey.
Şuradan böyle. Bugün günlerden
Cumartesi.
on dört Kasım
Cuma.
Cuma mı hocam? Pardon.
Cuma. on dört Kasım Cuma.
Evet.
Müdürüm bir şeyler söyle ya.
Bugün on dört Cuma.
Şöyle.
Bak takım gidiyor, bir şeyler söyle.
on dört Kasım iki bin yirmi beş.
on dört Kasım Cuma. Hasan Hocam ne düşünüyorsunuz abi? Cuma.
Grekoromen ve Serbest Güreş Milli Takımlarını Suudi Arabistan Riyad'a yolcu ediyoruz. Sarıyer, Mersin Ahmet Kireççi Milli Takım Kamp Merkezi'nden saat yirmi bir otuz civarı.
Hava derecesi.
Hocam hava yaklaşık eksi dokuz.
Yok, eksi dokuz değil.
Hava derecesini de söyle.
Günü söyledik, ayı söyledik.
Selçuk kadroyu say bakayım. Say.
Kadromuzda altmış kiloda Gaziantep'in gülü Ekrem Öztürk var.
Evet.
Ee, Sofi'miz var altmış yedi kiloda Mustafa Sefa.
Tamam.
yetmiş yedi kilo e, Yunus Emre Başar. Diğerini de Burhan kardeşim söylesin.
Burhan evet.
seksen yedi kilo Doğan Kaya.
Antep'in gülü o da.
O da Antep'in gülü.
Dragon, Dragon, Dragon evet.
Aynen Drago D K lakabıyla. doksan yedi kilo Yozgat Bozok Yaylası'ndan Beytullah Kayış'ta.
Evet.
yüz otuz kilo da e, Afyon'un gururu Fatih kardeşimiz, Fatih
Antep. Fatih
Evet.
Bozkurt kardeşimiz.
Hocalar say, giden hocalar.
Teknik direktörümüz Muttalip Hoca ve komutanımız, hocamız e, Seçkin Saruhan hocamız.
Ha? Seçkin Hoca. Serbest'e gel İshak Hoca.
Serbest takımında şu an burada bulunan e, teknik direktörümüz İshak Hoca var.
Teknik direktör.
İshak İlbayhanov.
Tevfik Keleş hocamız.
Tevfik Keleş hocamız var. yetmiş dört kiloda da Fazlı Er Yılmaz kardeşimiz var.
Hadi diğer sikletleri say bakayım serbestte.
Hocam diğer sikletlerde elli yedi kiloda Yusuf Demir vardı.
Yusuf Demir. Aynen. altmış beş kiloda Ahmet Duman kardeşimiz.
Ahmet Duman, Tokat'ın gururu.
yetmiş dört Fazlı. seksen altı Osman Göçen.
Vallahi bizi oynatmıyor ha.
doksan yedi doksan yedi kilo
Hocam var ya kendi bilmiyor ya size saydırdı.
Sana bizi oynatıyor kanka.
Bravo hocam.
genç bir kardeşimiz vardı, adını unuttum. yüz otuzda Kahramanmaraş'ın gururu Hakan Büyükçıngıl hemşerim.
Oo.
Bunlar hocam.
Kamp nasıl geçti Hüseyin Bey?
Çok iyi geçti. Yani her kampımız iyi geçiyor da.
Evet. Kamp müdürümüz Hüseyin Ata.
Evet.
Benim ismimi almış. Onun da soyadı. Hasan Bey.
Ata hocam.
Evet hocam.
Ata hocam.
Geliyorum.
Aslında içeride sporcularla şöyle beş saniyelik bir sohbet edebilirsin. Hem moral olur.
Nasıl? Nasıl?
Daha kalkmadı ya hocam o
Sporcularla en azından.
Şimdi artık içeri...
Daha binmediler ya.
Daha daha var, daha var hocam.
He?
Başkan falan binmedi ya.
Ata hocam.
He.
Bin, röportaj yapa yapa git, sonra gelirsin mesela.
Aynen, tek tek hocam, bir şey olmaz.
Olmaz mı öyle bir
Yok.
Hemen iki
şey?
Ya çocuklara moral olur hocam.
dakika. Çok kısa cümle, çok kısa hocam, çok kısa cümlelerinizi al.
Evet, moral olur.
Duygularını al.
Evet hocam.
Dur.
Al bir düşüncelerini al hocam.
Geri çık.
Yapıyordun daha önce böyle şeyler. Bak şimdi kestim.
Ama şimdi geçiktik artık.
Ben girmiyorsam ben gireceğim ben.
Hocam. Ya hocam gir Allah'ını seversen.
Ya var var bak şimdi bekleyene kadar girdiydim ha.
Al gel gel.
Al da giriver iki dakika.
Gel gir.
Hocam.
Dur.
Ya hocam Allah'ını seversen.
Şş, dur.
Sen varken bize düşer mi?
Dur. Yok girme. Evet, e, federasyon başkanımız.
Bekletmeyi alabilirsin. Beklemeyi niye almıyorsun?
Bilmiyorum ki ne.
Hocam daha.
Dur dur. Şu Buran. Buran dur. Buran. Buran dur. Ha, tekrar geri geldik. Arkadaşlar bir şeyler söylemek isteyen var mı? Burhan Akbudak zorla bizi içeri soktu. Şu anda kayıttayız.
Evet, Fatih bir şeyler diyordun, söyle.
Evet Fatih söyle.
Şampiyon olup geleceğiz Ata hocam inşallah.
Aferin, güzel. Başka? Dragon var mı bir şey? Fazlı.
Başarı.
Buradan şey konuşacağım.
Yozgat.
Ekrem konuşacak, Ekrem.
Ekrem konuş bakayım nerede?
Ekrem Bey iyi konuşuyor.
Hadi Ekrem. Yunus. Sapanca canavarı.
Oo, hocam desene oğlum. Oo, hocam de.
Her şey konuşuldu, söylendi Ata Hocam.
Haydi size hayırlı akşamlar, iyi yolculuklar diyeceğim ama
Beklemeyi göstereyim mi sana?
nerede?
Tekrar basın.
Tamam he. Federasyon Başkanımız Taha AKGÜL güle güle selametle. İbrahim gidiyor musun sen de?
Efendim ben e, kafile ve başkanımı yolcu ettim.
Grekoromen As Başkanımız.
Buradan ayrılıyoruz. Burada ayrılıyoruz. Başarılar diledik.
Burada videoyu kesiyoruz. Allah yollarını açık etsin. Haydi selametle.